Herkese merhaba. Bugünkü konumuz enflasyon. İki soruyu cevaplayacağım. Birincisi, yüksek enflasyonun fiyat algımızı neden bozduğudur. İkincisi ise enflasyon canavarı nasıl kıtlık yaratır? Siz de pazarda, markette ya da A V M'de neyin ucuz, neyin pahalı olduğunu anlamıyor musunuz? Yani gözünüze her şeyin oldukça pahalı göründüğünden eminim. En son çileğin kilosuna yedi yüz lira istediklerinde çilek yeme arzum birden kaybolmuştu. Artık hangi malı neyle kıyaslayarak bir sonuca varacağımızı bilemiyoruz. Maalesef işler süt ve domatesle de bitmiyor. Ürünler karmaşıklaştıkça bizim basit maliyet hesapları da içinden çıkılmaz bir hale gelebiliyor. Sütün litresine kırk lira verdiğinizde peynirin kilosunun dört yüz lira olması normal gibi geliyor. İşte işçi maliyetiydi, transferiydi, vergisiydi, algısıydı derken kendinizi gördüğünüz fiyata ikna edebiliyorsunuz. Ama yine de tarlada üç liraya satılan domates markette otuz lira yeğenim diyen amcanın ya da teyzenin kafa karışıklığını bu basit matematik hesaplarıyla tatmin etmemiz pek mümkün görünmüyor. Hadi sütü domatesi hesapladın. E, bilgisayarı, arabayı, telefonu, mobilyayı ya da ne bileyim kişisel bakım ürünlerinin fiyatlarını nasıl hesaplayacağız? En ufacık pazarlıkta abi biz de bir şeyler kazanmayalım mı, her şey maliyeti arttı diye söze başlayan esnaf ile çekişmekten yorulduk. Yüksek enflasyonda her şeyin fiyatı hızlıca değiştiği için neyi baz alarak neyi ölçeceğimizi karıştırır olduk. Onlarca ya da yüzlerce parçası olan binlerce insanın üretim süreçlerine dahil olduğu bir mal ya da hizmetin maliyet ve kar hesaplarını yapmak kimsenin tek başına harcı değil. Dolayısıyla fiyat algımı yitirdim gibi serzenişlerle uzun süredir karşılaşıyorum. Bugün de tam da bu konuda, yani enflasyonun mal ve hizmetlerin maliyeti hakkındaki algımızı nasıl bozduğunu konuşacağız. Enflasyon bir canavar olsa da aynı zamanda fiyatların ne işe yaradığını açıklayan çok iyi bir öğretmendir. Zor yoldan öğretse de eğer dersimizi alırsak gelecek için iyi sonuçlar verebilir. Hadi gelin başlayalım. Fiyatları yargılamadan önce onları anlayalım. Şu soruyla başlayacağız. Fiyat nedir? Fiyatlar piyasada satışa sunulan farklı mal ve hizmetlerin birbirine kıyasla ne kadar kıt olduklarını gösteren bir sinyaldir. Yani bir bilgidir. Örneğin portakalın fiyatı elmanın fiyatından yüksekse portakalın elmaya göre daha az, yani daha kıt bir mal olduğunu anlarız. İktisatçılar buna nispi kıtlık diyor. Yani bir malın ya da hizmetin diğer mal ve hizmetle karşılaştırıldığında ortaya çıkan karşılaştırmalı kıtlık seviyesi.
Karşılaştırmalı kıtlık ya da nispi kıtlık insanlık için muazzam bir bilgi kaynağıdır. Piyasada mübadele yani değiş tokuş yapmak isteyenlere malların değişim oranını vererek ticareti mümkün kılar. Ayrıca insanların neye ihtiyacı olduğunu açıklayarak üretimde yatırımın yönünü belirler. Örneğin portakalın elmaya göre değeri daha yüksek ise portakal üretmenin daha karlı olacağını üreticilere ve tüccarlara haber verir. Ama dikkat edin, bir kış portakal fiyatları uçtu diye seneye de uçacak sanmayın. Herkes portakal üretirse bu sefer de fiyatlar hızlıca aşağıya çekilir ve üreticiler zarar edebilir. Bu da bizi fiyatların diğer özelliğine getiriyor. Fiyatlar subjektiftir, yani değişkendir. Piyasada hiçbir malın ya da hizmetin objektif, nesnel ya da içsel, artık ne derseniz deyin, yani sabit bir fiyatı yoktur ve olamaz. Enflasyon olmasa dahi tüketici tercihlerindeki değişiklikler, inovasyonlar ya da pek çok başka koşulun değişmesi fiyatlara yansıyacaktır. Duruma göre bazen inecek, bazen de çıkacaktır. Fiyatları zor kullanarak sabitlediğinizde maliyetleri başkasının sırtına yıkmaktan ve üretim süreçlerini baltalamaktan başka hiçbir şey yapmamış olursunuz. Ama burayı daha sonra açıklayacağız. Şimdi önce fiyatların subjektifliğini özetleyelim. Fiyatlar basitçe belirli bir anda ve belirli bir piyasada farklı mal ve hizmetlerin karşılaştırmalı kıtlığını açıklar ve bunun için hiçbir zaman sürekli olarak sabit kalamaz. Ama devreye enflasyon girdiğinde fiyatların hızlı yükselişi vatandaşları hakkaniyetsiz şekilde etkiler. Enflasyon sabit gelirli vatandaşların alım gücünü düşürür ve enflasyonun maliyetini sıradan vatandaşlar daha fazla hisseder. Bunun sonucunda fiyatları zorla sabit tutma politikaları devreye girebilir. Ancak bunu yaparsak fiyatların temel işlevini de ortadan kaldırmış oluruz. Yani mal ve hizmetlerin karşılıklı kıtlığının ne olduğunu artık bilemeyiz. Peki mal ve hizmetlerin karşılıklı kıtlık durumunu bilmemek bize nasıl zarar verir? Fiyatlara müdahalenin temelde iki sonucu vardır. Birincisi, fiyatları yükselmesine izin verilmeyen mal ve hizmetlere yatırım azalır. Yatırımın azalması fiyatları yeniden yukarı çeker ve o mal ve hizmetlerin nispi kıtlığı artar. Haliyle fiyatlar yeniden yükselme eğilimine girer. İkincisi ise eğer mümkünse fiyatı sınırlanan mal ve hizmetler kayıt dışı ekonomiye yani kara borsaya gider. Güncel bir örnek olarak ev kiralarına getirilmiş olan yüzde yirmi beşlik zam tavan uygulamasını ele alalım. Hızla yükselen enflasyona yenik düşen maaş ve kazançlar pek çok bireyin ve ailenin barınma masraflarını karşılamakta zorlanmasına neden oldu. Hatta özellikle metropollerde kiralarını karşılayamayan pek çok ailenin kırsal bölgelere göç etmeye başlamasıyla işte küçük bir göç dalgası dahi yaşandı.
Hükümetin bu krize ilk tepkisi kiraya zam oranını sınırlandırmak oldu. Böylece sosyal yardım olarak görülebilecek kira yardımı kamusal hazine yerine ev sahiplerine yüklendi. Ev sahiplerinin kendilerine yüklenen maliyetten hoşnut olmaması ile pek çok ev kiraya verilmeden boş bırakılmaya başlandı. Kiraya verilen evler ise bir daha kira artırımının ne zaman ve nasıl olacağının belirsiz olması nedeniyle absürt diyebileceğim fiyatlara kiralanmaya başlandı. Bu politikanın sonucu olarak ev piyasasındaki kiralık ev sayısı azaldı. Eve yatırım yapmak isteyenlerin sayısı düştü ve yeni inşaat projeleri yavaşladı. Ev değer artışı ve kira gelirine yatırım yapanların bir kısmı faiz ve borsa gibi alternatif yatırım alanlarına yöneldiler. yüzde yirmi beşlik zam kısıtlaması konut kira piyasasındaki fiyat mekanizmasını tabiri caizse darmadağın etti. Aynı mahallede, hatta aynı apartmanda beş bin liraya da otuz bin liraya da oturan kiracılar ortaya çıktı. Şimdi beş bin liranın da otuz bin liranın da makul rakamlar olmadığının herkes farkındaydı. Ama piyasa fiyatlarına doğrudan müdahale edildiği için gerçek fiyatın ne olduğunu hiç kimse bilemez oldu. Yani fiyat algımız şaştı. Bunun yanında ev sahipleriyle kiracılarının fiyat mekanizması aracılığıyla gönüllü bir şekilde anlaşamamaları yüzünden taraflar arasında yaygın psikolojik ve fiziki şiddet vakaları da arttı. Mahkemeler kiracı anlaşmazlığı dosyaları ile dolup taştı. Tabii bu sorunun başka bir boyutu ama kesinlikle ekonomiyle yakından ilgili. Peki daha ilk başta kira fiyatları neden artmıştı, hatırladınız mı? Merkez Bankası'nın faiz oranlarını düşürmeye başlaması sürecin itici gücüydü. Faiz oranları düşünce düşük faiz oranlarından milyonlarca insan borçlanmak için birbirleriyle yarıştı. Haliyle borçlanma talebini karşılamak için aynı hızda para basılmaya başlandı. İnsanlar ellerine geçen parayla alışveriş yapmaya başladı. Hızla yükselen talebe yetişemeyen mal ve hizmet arzı nihayetinde fiyatların da hızla yükselmesine neden oldu. Yani mal ve hizmetlerin talep karşısındaki kıtlığı arttığı için fiyatlar yükseldi. Para arzı ve onu takip eden fiyatlar öylesine hızla yükseldi ki bu hızla yükselen talep karşısında üretim kapasitesini artırarak talebi karşılamak imkansız bir girişimdi. Hatta yatırım yapmak nihayetinde uzun vadeli ve zor bir iş olduğu için ucuz kredi imkanlarına ulaşabilen kişiler yatırımlarını uzun vadede değerini kaybetmeyecek ve de artıracak en kolay yatırıma yöneldiler. Yani konutlara. Evlerin fiyatları hızla artmaya başlayınca sadece kredi değil doğrudan nakit para da ev yatırımına aktı. Ev fiyatlarındaki artışlar arsa fiyatlarına ve eve ilişkin diğer mal ve hizmetlere doğru genişledi. Dolayısıyla evlerin fiyatları kısa bir sürede devamlı katlanarak arttı. Ev kiraları da benzer bir trendin içine girmiş oldu tabii. Bu trendin durması ise yine faiz oranlarının artmasıyla oldu. Faizlerin artırılması ve para arzının yavaşlaması ile konut piyasası da durağanlaştı.
Kira artışlarının yeniden serbest bırakılması ile kira artışındaki yükseliş de yavaşladı ve kiraların hızlı yükselişi de durdu. Ancak konut kıtlığının devam ettiği alım gücüne oranla yüksek kira seviyelerinden anlaşılıyor. Konuta gitmesi gereken yatırımlar halen büyük ölçüde faiz gelirini tercih ediyor. Bu da konutların nispi kıtlığının gelecek yıllarda devam ederek kiralar üzerinde baskı yaratacağını bize şimdiden haber veriyor. Görüldüğü gibi mal ve hizmetlerin fiyatları birbirleriyle yakından ilişkilidir. Para arzını artırarak tüketimi teşvik ederseniz enflasyon kaçınılmazdır. Ve fiyatları baskılarsanız sorunu sadece bir diğer aşamaya taşımış olursunuz. Fiyatları baskılamanın yaratacağı problemlerle ekonomiye daha fazla müdahale etmeniz gerekir. Müdahaleler yeni müdahaleleri çağırmaya devam eder. Madem başladık, devam edelim. Bir diğer örnek enflasyonu ve tabii ki döviz kurunu kontrol altında tutabilmek için faizlerin yükseltilmesi. Döviz kurunun özel olarak da doların hızla artmaması şüphesiz enflasyonu düşürmek için gereklidir. Ama unutmayın, fiyatlar sadece nispi kıtlığı gösteren sinyallerdir. Sinyalleri bozduğunuzda neyin az, neyin çok olduğunu anlamak zorlaşır. Algılarımız bozulur. Doların yavaş değer kazanması ithal malların nispeten ucuz kalmasına sebebiyet vererek enflasyona olumlu bir katkı sunar. Ama başka türlü niyetlenmeyen sonuçlar da ortaya çıkabilir. Örneğin ithal mallar nispeten ucuz kaldığında nispeten değerli hale gelmiş Türk lirası ile bu malları almanız daha cazip hale gelir. Haliyle özellikle ithal tüketim mallarına olan talep yükselir. Türkiye'de üretilen malların ciddi ölçüde ithal ara mallarına ihtiyaç duyduğu düşünüldüğünde doğrudan ithal olmayan mallara olan talep dahi artarak ithal ürünlere olan ihtiyacı yükseltir. Bu durum enflasyon açısından bir problemdir tabii ki. Çünkü nispeten değerli kalan Türk lirası tüketim mallarına olan talebi artırır ve fiyatları yukarı çekmeye devam eder. Tüketim mallarına talep sürdükçe dolara olan talep de artmaya devam eder. Özellikle faizden gelecek getiriyi tüketim mallarından alacağı zevkten daha az gören ve genellikle birikimi olmayan kitleler ellerindeki nispeten değerli Türk lirasını tüketim malları ile değiştirmeye heveslidirler. Tabii burada döviz kurlarının çok uzun süre düşük seyretmeyeceğine olan inancın etkisi de büyüktür. Tüketiciler ileride bu fiyatlardan alınamayacağını düşündükleri ne varsa toplamaya devam etmektedirler. Yani döviz kurunun düşük kaldığına inananlar döviz bazlı harcama yapmaya devam etmektedirler. Burada ortaya çıkan aslında beklendik sonuç karşısında yurt dışından yoğun talep edilen bazı mallara kota koyulmaya başlandı. Yetmedi, kredi kartı ile taksit imkanları büyük ölçüde kaldırıldı ve hatta bireysel tüketicilerin yurt dışından alışveriş yapmaları sınırlandırıldı. Alışveriş siteleri üzerinden yurt dışı alışverişlerinin kargo dahil otuz dolarla sınırlandırılması fiyatları kontrol etmeye çalışmanın sonuçlarından biridir.
Peki ama ülkeye girişi sınırlandırılan malların yurt içindeki fiyatlarına sizce ne olur? Tahmin ettiğiniz gibi artar. Neden? Talep hala ortadadır ancak arz hala sabittir. Özellikle düşen rekabet karşısında yerli satıcıların fiyatları artıracakları açıktır. Son günlerde karşılaştığım bir başka şikayet restoranlardaki yüksek fiyatlardır. Restoran sahiplerini dize getirmek isteyenler restoranları boykot etmemizi beklemektedir. Peki öyle yapsak ne olur? Ne olacağını söyleyeyim. Bir kısım restoranlar fiyatları kalite pahasına düşürerek mücadele etmeye devam ederler. Ancak pek çok restoran hızla kapanır ve kalan restoranlar daha yüksek fiyatlarla hizmet sunmaya devam ederler. Sonuçta daha az ve daha pahalı restoranlarla baş başa kalırız. Fiyatlar denetlensin ve fahiş fiyatla satanlar cezalandırılsın diyebilirsiniz. Ama unutmayın, fiyatlar subjektiftir ve bize sadece nispi kıtlığın belirli zaman ve mekanda bilgisini verirler. Neyin fahiş fiyat olduğunu bilmek sandığınız kadar kolay değil. Ve fiyat kontrollerinin genel sonucu daha yüksek kıtlık, yani daha yüksek fiyatlardır. Üstelik yükselen fiyatlar bir ekonomide asıl tehlike de değildir. Enflasyonun ve fiyat müdahalelerinin yarattığı en önemli sorun bireylerin tüketim mallarına olan taleplerinin hızla artması ve uzun vadeli birikim ve yatırımlardan vazgeçmeleridir. Bir ev ya da ne bileyim araba parası biriktiremeyeceğine inananlar gündelik lükslerin peşine düşerler ve küçük yatırımlarla istikrarlı birikim yaratma hayallerinden vazgeçerler. Şu itirazı çok duyuyorum. Madem enflasyon var, insanlar fakirleşiyor, nasıl oluyor da A V M'ler, pazarlar bu kadar dolu olabiliyor? Şüphesiz alım gücü düştüğü için satışlar da azaldı. Türkiye'nin büyümesinin yavaşlamasından bunu görebiliyoruz. Ancak bu itirazı yapanların beklediği gibi ani bir durağanlık da gerçekten de yok. Bunun temel sebebi tüketicilerin geleceğe yatırım yapmaktan vazgeçmiş olmaları ve ellerindeki para değerliyken onu harcamaya gayret etmeleridir. Bu nispeten yüksek talep sonucunda üreticiler de benzer şekilde stratejilerini değiştirirler. Özellikle gıda gibi sektörlerde enflasyonist dönemlerde yaşanan büyüme buna örnektir. Yatırımın ve tüketimin zaman tercihi vardır. İlk enflasyonist şokun ardından üreticiler uzun vadeli yatırımlar yerine kısa vadede kâra dönüşecek ürünlere yatırım yapmayı tercih ederler. Üstelik bütün bu kısa vadeli yatırım ve tüketim harcamaları fiyatların gerçekten nispi kıtlığı doğru gösteremediği bir dönemde yapılmaya başlanır. Yani enflasyonu düşürmek için hükümet sıkılaştırma politikalarını artırdığında tüketim mallarına yatırım yapan reel sektörün krize girmesi veya işsizliğin artması haliyle beklenebilir.
Bu durum iktisatta resesyon yani durgunluk olarak bilinir. Ve hükümetler enflasyondan ziyade resesyondan korkarlar. Yoksa hem vatandaşlar hem de hükümetler sonsuza kadar kendilerini enflasyona alıştırabilirler. Yani maaşımıza yapılacak zam en azından enflasyon kadar olursa fiyat artışlarından etkilenmediğimizi zannedebiliriz ve enflasyonu dert etmeyebiliriz. Gördüğüm kadarıyla vatandaşın enflasyona ilişkin tek derdi de bu. Hükümetler de enflasyon yaratarak büyüyen bir ekonomide daha kolay bir şekilde seçim kazanacaklarını düşünebilirler. Seçmenler ve siyasi partiler arasında açığa çıkan bu oylaşma, enflasyonist dönemlere hızlı ve sık bir şekilde girilmesinin en önemli nedenlerinden biridir. Tabii enflasyon derinleştikçe fiyat sistemi iyice işlevsiz hale gelir ve bize nispi kıtlık hakkında doğru bilgi vermemeye başlar. Tüketicilerin ve üreticilerin zaman tercihleri değişir ve gelecekleri hakkında kötü finansal tercihler yapmaya başlarlar. Resesyon korkusu ve seçmen baskısı ile hükümetler ekonomiyi yönetme adı altında fiyatları daha da bozacak müdahalelere yönelebilirler. Peki sonunda ne mi olur? Açıkçası enflasyonun bir sonu yok. Ama en önemli sonucu tabii ki yaygın fakirliktir. Enflasyon bağlamında fakirliğin temel sebebi enflasyonun fiyat mekanizmasını bozarak fiyat algımızı yitirmemize sebebiyet vermesidir. Mal ve hizmetlerin nispi kıtlığı tam olarak bilinmediğinden fiyatlar bize gerçekleri söylemez. Gerçekleri bilmeden ise ekonomik hesaplama yapmamız mümkün değildir. Yani fiyatlar olmadan ekonomik hesaplama yapamayız. Ekonomik hesaplama yapamadan ekonomik konularda rasyonel davranış sergileyemeyiz. İrrasyonel ekonomik tercihler ise nihayetinde bizi fakirliğe sürükler. Yani mesele nasıl olursa olsun ekonomik büyüme değildir ama toplumun genel refahını artıracak büyümedir. Fiyatlar doğruları söylemiyorsa bunu yapmak imkansızdır. Peki enflasyondan nasıl kurtuluruz? Açıkçası enflasyondan kurtulmanın başlıca yolu öncelikle enflasyondan korkmak olmalıdır. Bu konuda seçmenin ciddi bir zafiyeti var. Enflasyonun ne büyük bir kötülük olduğunu anlamalı ve para arzının yükselmesiyle gelen yapay refahı vatandaşlar olarak reddetmeliyiz. Başka hiçbir politika enflasyona karşı bilinçlenmeden daha etkili olamaz. Kısa vadeli çıkarlarımız için toplumun uzun vadeli refahından vazgeçmemeliyiz. Yani para arzını yapay bir şekilde artırmamalı ve artan fiyatları fiyat kontrolleri ile bastırmamalıyız. Enflasyondan ve bozulan fiyat algısından kurtulmanın tek yolu rasyonel politikalara geri dönmektir. Piyasada rasyoneliteyi sağlayan ve tüketicileri ve üreticileri disipline eden yegane bilgi fiyat mekanizmasıdır. Karanlık bir odada bir dolu insan hayal edin. Kısa sürede insanlar birbirinin ayağına basmaya başlıyor ve üst üste yuvarlanıyorlar. İşte yüksek enflasyonda da üretim ve tüketim tercihlerimizi aynen böyle gözlerimiz kapalı bir ortamda yaparız.
Dolayısıyla enflasyondan kurtulmak istiyorsak para arzını ve ticaret kısıtlamalarını sonlandırmamız şart. Başka türlü fiyat mekanizmasının yeniden çalışmasını sağlayamayız. Şüphesiz böyle bir politika acil sosyal politika önlemleriyle desteklenmelidir. Zor durumda kalanlara doğrudan finansal destek sağlanmalıdır ama piyasadaki fiyatlara müdahale etmeden. Piyasadaki fiyatlar gerçek değerini bulduğunda rasyonel bir ekonomik toparlanma yeniden başlayabilir. Bugünlük bu kadar. Başka milletlerin nasıl zengin olduğunu merak ediyorsanız yukarıdaki videoma tıklayabilirsiniz. İyi seyirler. Haftaya görüşmek üzere.